e, çalıştığım, Şırnakçılara çalıştığım zaman attığım bir video vardı çocuklar için. Çocuklar istemişti. E, onun dışında kanalı da aktif olarak yeni kullanmaya başlıyorum diyebilirim. Böyle işte E B A'dan işlediğimiz dersleri oraya da kaydedip yükleyeceğim ki herkes istediğinde hem tekrar etmek amaçlı ya da olur e, bir şeyden dolayı derse gelemez arkadaşımız ya da gelemezsiniz. O zaman oradan girip izleyebilin diye böyle bir şey yapalım dedik. Bakalım, evet arkadaşlar yavaş yavaş geliyor. İnşallah biraz daha hızlı geliriz ki çok fazla zamanımız gitmez. Evet. Olur. Evet. Yavaş yavaş artıyoruz. Arkadaşlarımız gelsin. Az önce derste on iki on üç kişiydik. İnşallah yine bütün arkadaşlarımız gelir. Evet. Arkadaşlar yönelme hal ekinden bahsedeceğiz birazdan. Yöneleceğiz. Bir yerlere yöneleceğiz. Bir taraflara doğru yönelme anlamı katacağız. Dediğim gibi bu e, belirtme hal ekine göre daha basit, daha bulunabilen, daha kolay bir ektir arkadaşlar. Birazdan zaten siz de göreceksiniz ama diğer arkadaşlarımız biraz gecikti herhalde. yedi kişi olmuşuz. Güzel. Sayımız yavaş yavaş artıyor. Efendim? Yok, bir... Evet. Yok, bir şey anlatmadım zaten. Sadece başlığı yazdık. Bekliyorduk sizlere. Evet arkadaşlar, şöyle sayıya son bir defa daha bakayım. sekiz olmuşuz. Yavaş yavaş artıyoruz. Arkadaşlar yönelme hal eki dediğimiz arkadaş ki ekimizin arkadaşlar iki şekli olacak. E ve A, yani diğerinden daha az. dört tane değil. Bu sefer iki harfle uğraşacağız. Yönelme hal eki şu arkadaşlar. Siz bir kişiye, bir yere, bir zamana bu ekleri alarak ona doğru yönelme anlamı katacaksınız. Yani yönelme ne demek? On, on tarafa doğru gitme, o tarafa doğru adım atma anlamında kullandığımız ektir arkadaşlar. Yani bize bir şeye, bir yere, bir kişiye, bir varlığa, bir zamana yönelme, o tarafa doğru gitme anlamı katacak. Bu iki gördüğünüz arkadaş. Basit arkadaşlar. Dediğim gibi çok basit bu iki arkadaşımız da. Tek yapmamız gereken bunun verdiği anlamı, yani şu yönelme anlamını doğru anlamak. Yani bir yere doğru yöneliyorsunuz. O tarafa doğru gitmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. O kişiye doğru gitmeye başlıyorsunuz ya da o varlığa doğru gitmeye başlıyorsunuz. Anlamı katıyor. Şimdi kısaca bir tanımını yazalım.
Daha sonra da güzel örneklerle devam edelim. Ama bu sefer daha fazla katılım istiyorum. Yani az önceki derste sadece dört arkadaşımız gol attı. Bu derste inşallah çok daha arkadaşımız gol atar. Çünkü birazdan etkinliklere geçeceğiz. Orada artılar var. Evet. Biri hocam dedi. Cem de galiba hocam diyen. Evet, edeceğiz edeceğiz. Arkadaşlar şimdi önce bir tanımını yazalım. Tanımımız ne arkadaşlar? Tanımımız şöyle arkadaşlar. Bir yere virgül varlığa virgül kişiye veya zamana yönelme, yaklaşma virgül ulaşma anlamı katan ektir arkadaşlar. Yönelme hal eki dediğimiz bu. Bir yere, yani atıyorum İstanbul bir yerdir değil mi? İstanbul'dan bahsedeceğim. O İstanbul'a doğru gitmeye başlayacağım mesela. Bir varlığa. Varlık dediğimiz nedir arkadaşlar? Görebildiğimiz, dokunabildiğimiz her şey varlıktır. Yani bir kalem bir varlıktır. Kalemden bahsedeceğim. Bir kişi. Kim kişi? Kişiler bizleriz arkadaşlar. Kendilerimizden bahsedeceğiz. Bir zaman, yani tarih arkadaşlar. Bunlara yöneleceğiz, yaklaşacağız, ulaşacağız. Bu anlamı bize kim verecek? Gördüğümüz şu iki arkadaşlar biri verecek. Şimdi kafalar iyice karışmışken örnekle hemen bir aydınlanalım arkadaşlar. Örneğimizde şu olsun. Yarın, siyahla yazalım daha güzel görünür. Yarın okula gideceğim. Yarın okula gideceğim demişim. Arkadaşlar hemen geliyorum, size şöyle bir soru soruyorum. Nereye gideceksin? Yani nereye doğru yöneliyorsunuz? Sorun bu. Cevabınız ne olacak tabii ki? E, nereye yöneliyormuşuz bu cümleye göre? Okula. Ah bir gidebilsek. Ah bir okul başlasa da birlikte ders işlesek. Arkadaşlar yöneldiğim taraf okulmuş. Ben bunu nereden anlıyorum? Bakın şuradaki bir kardeşimiz var. Bunun özel adı ne arkadaşlar? Mükemmelsiniz. Yönelme hal eki arkadaşlar. Mantığımız bu. Bakın bir yer nereye gidiyormuş? Gitme işi varmış. Nereye doğruymuş? Yani nereye yönelmişiz arkadaşlar? Yöneldiğimiz taraf okulmuş. Okulda güzel bir yön bizim için. Şimdi en son yanlış hatırlamıyorsam Yusuf'taydı top değil mi? Yücel'de miydi?
Oo, çok özür diliyorum. O yüzden demek ki e, cevap vermedi. Haklısın Yücel. Çok özür diliyorum. Affet beni. Bazen ses gelip gittiği için Yücel'i Yusuf anlamışım. O benim tabii ki yaşlılığıma verebilirsin. Bazen duyamıyoruz. Yücel'cim özür diliyorum senden. Şimdi bir arkadaşına atacaksın. Top sende çünkü. Sen ortalayacaksın. Bakalım kim golü atacak. Ama tabii ki önce arkadaşlar ne olması gerekiyor? Bir soru gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen size sorumuz. Sesim kopuk mu geliyor arkadaşlar? Hmm. Arada gidiyor mu arkadaşlar? O yani geçen hatta bu bu iş için özel kulaklık aldım ama e, internetteki işte bu yoğunluktan dolayı ne yazık ki böyle şeyler yaşayabiliyoruz. Şu an beni herkes duyuyor değil mi? O zaman hemen sorumuz gelsin. Şimdilik değil ama birazdan etkinlikte yapacağınız bütün cevaplar size artı olarak geri dönecek. Şu anlık sadece örneklerde katılım var, artı yok ama birazdan yapacağımız etkinliklerde bol bol artı var. Akşam eve gelecek. Evet. Yücel atıyor, Yücel. Gönüllü var mı? Hiç baktın mı? Parmak kaldıran gördün mü Yücel? Ben göremedim daha herhalde. Oo, bir anda parmaklar kalkmış. Ali'nin var, Hilal'in var, Cem'in var. Evet. Yücel seç beğen al. Evet Hilal, top sende. Hemen bir bakalım nereye gelecekmiş bu kişi? Nereye yönelmiş? Eve dedi. Hemen şuradaki kardeşimizi gördük değil mi? Biraz çirkin yazılmış olsa da çivi yazısıyla da yaz- yazılmış olsa bu E'nin özel adı ne Hilal? Mükemmelsin. Hemen devam ediyorum. Hilal atıyor birine. Birinin vurduğu gol oluyor. Sorumuz da şu olsun arkadaşlar. Yok yok, şu an konuşmuyorum arkadaşlar. Hep de arada susayım değil mi? Kitabı bin liraya aldı. Evet, bir anda sustum böyle. Tedirgin olun. Acaba hocanın sesi mi gitti diye düşünün diye. Evet, Hilal gönderiyor birine. Hilal. Bak bakalım kimler var. Ali parmak kaldırıyor. Ebubekir parmak kaldırıyor. Ebubekir top sende. Vurduğun gol olsun.
Bin. Bin. Kitabı bin liraya aldı. Maşallah nasıl bir kitap almışsa artık. Evet. Tabii ki. Arkadaşlar burada mantığımız şu. Bizim E ve A özel eklerimiz var. Bu özel ekler geldiği kelimeye bazı özel anlamlar veriyor. Hangi anlamlar veriyor? Bir yere yönelme anlamı veriyor. Bir şeye yaklaşma, bir şeye ulaşma anlamları veriyor. Peki biz bunları nasıl buluyoruz? Yapacağımız şu. Önce cümledeki işi buluyoruz. Mesela buradaki gitmek, iş. Buradaki gelmek, iş. Buradaki ne arkadaşlar? Mükemmel. Almak benim iş. Aldı. Ben hemen soruyorum size. Yaklaşık ya da ulaşmış olarak kaça aldı bunu? Almayı ne tarafa doğru almış? Neyle yapmış? Neyle yaklaşık bunu almış? Ney? Yok yok, ben buradaki işi söyledim. İşimiz almak değil mi? Başka bir iş olabilir mi bu cümlede? Buradaki işimiz bu. Hemen sorum şu oluyor size. Fiyat olarak karşılığı yani yaklaşık ne kadar almış bunu? Çok güzel buldum. Bu yaklaşma anlamını size veren özel arkadaşı gördük mü orada? Şu ne? Bu arkadaşı tanıyor muyuz? Bu arkadaşımız arkadaşlar ne? Yönelme hal eki arkadaşlar. Hemen bunun altına yazıyoruz. Yönelme hal eki. Burayı anladık mı? Şimdi anlaşıldı mı? En son herhalde Ebubekir sen söylemiştin değil mi? Tam olarak anlayamadığını. Şimdi ta-, tam anlamadıysan bile yeni bir örnekle Ebubekir senin için özel bir örnek veriyorum. Hemen bunun bence, e, cevabını vereceksin. Ebubekir hangi takımlısın? Ah ah keşke Fenerli olsaydın da cümleyi daha güzel yazsaydım ama senin hatırı, senin hatırına yazıyorum. Galatasaray Aa, D gibi oldu. Evet haklısın. Benim T'ler biraz arkadaşlar biliyorsunuz bu şeyde yazmak gerçekten çok zor. Galatasaray şampiyonluğa Ulaştı diyeyim. Ebu Bekir'in hatırına bana. Ebu Bekir. Ah ah. Ah Ebu Bekir, bana bu cümleyi yazdırdın ya. Senin hatırın olmasa asla yazmazdım. Şimdi Ebu Bekir. Evet, tabii ki. Tabii ki. Çok sevindim buna. Evet Ebu Bekir. Ebu Bekir, sana sorum şu. Galatasaray neye ulaşmış? Şampiyonluğa. Sana bu ulaşma anlamını veren kelime, yani ulaştığı şey şu değil mi? Şampiyonluğa dedin. Şampiyonluğa kelimesinin sonunda ne var? Çok güzel. Mesela o A'yı oradan çıkar. O A'yı o, o cümleden bir çıkar. Mesela cümleyi tekrar yazıyorum. Bak A'yı cümleden çıkartayım. Galatasaray şampiyonluk. Zaten okey orada yumuşamış önce. Şampiyonluk ulaştı. Cümle bir saçmaladı sanki. Şampiyonluk ulaştı. Hani nereye ulaştığı tam belli olmuyor arkadaşlar. Galatasaray şampiyonluk ulaştı. Saçma bir cümle oluyor. O yüzden buradaki A geldiğinde cümle bir yere ulaşma anlamı veriyor değil mi? Bir yere yaklaşma anlamı, bir yere yönelme anlamı veriyor. Demek ki bu A'nın özel adı o zaman ne oluyor Ebu Bekir? Şampiyonluğa yönelme anlamı, yani bu bu anlamı katan şu A'nın bir özel adı var Ebu Bekir. O neydi? Bak yukarıda şurada özel bir ismi var sanki. Mükemmelsin Ebu Bekir. Yönelme hal eki. Evet. Ebu Bekir birini atıyor. Hemen geliyor arkadaşlar. Parmak kaldıran varsa onlara. Çok güzel. Cem, top sende. Fenerbahçe bu akşam asla imkansız. Evet arkadaşlar. Şimdi e, Cem sana soruyorum. E, Cem'cim, çıkmak benim işim değil mi? Peki bu mükemmel. Nereye nereye çıkıyoruz biz Cem'cim? Yani burada sağ yazmıyor. Çok güzel. Maçayı buldum. Peki o maça da özel bir arkadaşımız var.
Mükemmelsin. A'nın altına hemen çiziyorum ve yazıyorum. Yönelme hal eki. Son bir örnek geliyor. Cem birini atıyor ve son örnekle arkadaşlar e, buradan şu anlık kaçıyoruz. Birazdan tekrar döneceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle diyelim. E, bu sefer dikkat edin. Burada iki tane olabilir. Kopya da veririm. Eve virgül evet. Eve sabaha karşı varırız. Evet. Ali top sende. Vurduğun gol olsun oğlum. Şimdi Ali, varmak bizim işimiz değil mi? Çok güzel. Nereye varacağız Ali? Nereye varacağız akşam? Pardon. Oo, birileri birileri çifte gole mi gidiyor? Arkadaşlar şimdi Ali'nin ilk dediği gibi varma işi nereye yapılacakmış? Nereye doğru yöneliyoruz biz? Eve yöneliyoruz. O yüzden yönelme hal eki. Ama bir cümlede illa bir tane olmayacak. Ne zamana doğru varacağız Ali? Çok güzel. Şuradaki A'yı da gördük. Çünkü bize yine bir yönelme, yani zaman olarak yaklaşık, yaklaşma anlamı veriyor. Hemen buna da arkadaşlar yönelme hal eki diyeceğiz. Anlaşıldı mı burası? Bu arkadaşımızı da yiyip yuttuk mu? O zaman size diyorum ki ya bu sayfayı kaydedin ya da tarihe gönderiyorum onu. Son beş. Son dört. Tamam tamam bekliyorum. Bekliyorum Cemciğim. Efendim? Tabii ki. Cem dinliyordur seni. Evet arkadaşlar. Evet, Cem'e bir sitem geldi. Sitemden sonra devam ediyoruz. Son beş, dört, üç, iki, bir gidiyor ve tarihe gönderdik onu arkadaşlar. Tarihe gönderdiğimize göre ne yapıyoruz? Tabii ki yeni ve güzel bir başlıkla devam ediyoruz. C diyelim arkadaşlar. Bu sefer bulunma hal eki arkadaşlar. Bulunma Hal eki. Bu sefer arkadaşlar D, D, T ve T ile uğraşacağız arkadaşlar. Aslında bu ek D D'dır ama T T arkadaşlar yakın zamanda öğreneceğimiz ünsüz benzeşmesinden kaynaklanan bir ses değişimidir. Şimdi arkadaşlar yönelme halekini anladıysak bulunma haleki bizim için artık çantada keklik. Bu sefer bir yere yönelmiyoruz. Bir yerde, bir kişide, bir varlıkta ya da bir zamanda bulunma, yani orada olma anlamı katacak arkadaşlar. Hemen hızlıca tanımımızı yazalım çünkü bizim için asıl olan o güzel örnekler arkadaşlar. Şöyle diyelim, eklendiği kelimeye, eklendiği kelimeye kalem yazmamaya başladı. Herhalde mürekkebi bitti. Eklendiği kelimeye arkadaşlar bir yerde, bakın zaten yazarken bile kopyayı veriyoruz. Bir yerde, bir zamanda, virgül, bir kişide ya da bir varlıkta bulunma, orada olma anlamı katan ektir arkadaşlar. Yani biz D D'yi bulduğumuzda bu o bahsettiği yerde, bu o bahsettiği zamanda, oho, kim böyle mükemmel bir çizikle her şeyi karalamaya çalıştı. Arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, siz göremiyorsunuz ama benim sistemde çıkıyor arkadaşlar. Yani yapmayın. Hani en azından şöyle söyleyeyim, e, bu dersler Milli Eğitim tarafından izleniyor. Yani yarın bir gün sizle ilgili yanlış şeyler hissetmesinler. Yani bu öğrenci derse şu şekilde katılıyor diye düşünmesinler. E, ileride başınıza dert olmasın. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi bu geldi D, D ya da T, T geldiği kelimeye bir yerde bulunma anlamı katacak. Ya da bir zamanda ya da bir varlıkta ya da bir arkadaşlar kişide bulunma anlamı katacak. Örneğimize devam ediyoruz. Çok daha anlaşılır olacak ama kalemimiz farklı farklı yazmaya başladı. Örnek dedik arkadaşlar. Örneğimiz ne olsun? Efendim, Tabii ki. Kalemim Ali'de kaldı. Şimdi hemen arkadaşlar bakıyorum. Kalmak zaten iş değil mi? Hemen biz işimizi buluyoruz arkadaşlar. Şimdi kalemim kimde bulunuyor diye sorsam size. Birazdan gelecek. Kalemim kimde bulunuyor? Ali'de. Nerede bulunduğunu öğreniyorum. Şimdi mesela D'yi bir çıkartalım cümlede. Kalemim Ali kaldı. Anlamlı oluyor mu? Olmuyor değil mi? Bize bir bulunma, bize bir arkadaşlar orada olma anlamı katmıyor. Ama bakın hemen şuraya bir D daha geldi mi cümle nasıl anlamlı oluyor? Kalemim Ali'de kalmış. Kalemim kimde bulunuyor? Kalemim Ali'de bulunuyor. Gördüğünüz gibi buradaki D daha cümleye ne katmış arkadaşlar? Bulunma anlamı katmış. O yüzden bu bulunma hal ekidir. Şimdi en son kimde kalmıştık? Kim gol atmıştı? Efendim? Tabii ki. Sizin kameralarınızı açar mıyım? Neden? Sizin kameranızı şöyle söyleyeyim. Benim kameram açılmıyor. E, sistemsel bir bozukluktan dolayı. Milli Eğitim'in aldığı karara göre de eğer e, öğretmen kamera açmıyorsa öğrencilerine kamera açılmasını istemiyor Milli Eğitim. O yüzden şimdilik birbirimizi görmeden devam etmek zorundayız ama yakında zaten okulda birleşeceğiz. Şimdi Ali ortayı kesiyor, biri gol atıyor. Ali at ortanı birine, ben de buraya bir cümle yazayım. Yok yok. Ya şöyle söyleyeyim. Cem'e attı. Birazdan Cem tekrar Ali'ye atamayacağı için her türlü top seni bulacak. Hiç canını sıkma. Evet. Ailem. Evet. Üniversiteye gittiğinizde inşallah size aileniz nerede diye oturuyor diye sorduğunuzda siz de güzellikle bu cevabı verirsiniz. Ailem İstanbul'da oturuyor. Evet Cem'cim, soruyorum sana. Buradaki işimiz oturmak değil mi? Çok güzel. Peki. Çok güzel. Mesela nerede oturuyor diye sorduğum zaman ya da nerede bulunuyor ailen diye sorduğumda cevabı ne oluyor? Mükemmel. Hemen bak mesela da'yı çıkartarak okuyalım. Ailem İstanbul oturuyor. Sanki ailemle İstanbul birlikte bir yerde oturuyormuş gibi saçma bir cümle oluyor. O yüzden arkadaşlar D daha yoksa bulunma anlamı yok arkadaşlar. Peki bunun özel adı neydi e, Cem'cim? Çok güzel. Bulunma hal eki. Evet, Cem kesiyor. Biri golü atıyor.
Evet. Top Hilal'de, inşallah golü atar. Evet Hilal, buradaki iş ne? Çok güzel. Peki soruyorum sana. E, açılma işlemi hangi zamanda yapılmış? bin dokuz yüz yirmi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M'yi açmışız. Peki şuradaki D'yi çıkartsana. Cümleyi bir de öyle okur musun? Mantıksız oluyor değil mi? Saçma bir cümle oluyor. O zaman buradaki D da cümleye ne anlamı katmış? Hangi zamanda? Mükemmel. Hangi zamanda dediğimde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide o zamanda olduğunu bana belirtiyor ve bu belirtmeyi yapan hangi kardeşimiz? Tabii ki buradaki D da bulunma hal eki. Evet, şimdi Hilal kesiyor, başkası atıyor. Efendim Hilal? Evet ama işte burada dikkat etmemiz gereken mesela şuradaki ya da da yazdığımız gibi bağlaç olan D D A ile bunları karıştırmamamız gerekiyor. Onun dışında zaten çok basit. Ama şuradaki bağlaç olan D D A ile bunu asla karıştırmamalıyız. Ondan da zaten bahsedeceğiz. Son beş dakika dedi. Biraz daha hızlanalım. Evet, e, Hilal atıyor birine, ben de soru soruyorum. Evet, Roken sendeyiz. O zaman sana da şöyle en zorundan bir soru sorayım. Ne olsun? Eyvah eyvah. Birine bir şey mi oluyor? Bir, bir şey yapmadın değil mi çocuğa? Aman aman. <laughs> Okullar okullar bu hafta E B A'da devam ediyor. Okullar bu hafta E B A'da devam ediyor diye sana bir cümle gönderdik. Evet Roken, buna ne diyeceksin? Mesela buradaki işimiz ne? Önce onu sorayım. İnşallah, inşallah. Çok güzel. İşimiz bu. Mükemmelsin. İşimizi bulduk. Peki e, bu nerede devam ediyor? Nerede bulunuyor bu devam etme işlemi?
Mükemmelsin. Peki da'yı bir çıkartır mısın cümleden? Bir de cümleye öyle bakmanı istiyorum. Okullar bu hafta E B A devam ediyor. Mantıklı bir cümle mi Roken? Değil tabii. Çok güzel. Sanki aynen E B A ders yapıyor gibi saçma bir anlam çıkıyor. Bu hafta E B A devam ediyor. Hani sanki E B A'da yapılmıyor da E B A kendi başına ders yapıyormuş gibi yanlış bir anlam çıkıyor. Peki bu evet. E, Roken'cim bu da, D D'nın bir özel ismi vardı ya. Dilimin ucunda söyleyemedim. Neydi bunun özel ismi? Çok güzel. Bulunma hal eki. Hemen sen birini at. Hadi bununla ilgili son bir örnek daha verelim. İşte ben yazıyorum. Siz de hemen vereceksiniz. Kalemim. Kalemim evde kaldı. Evet, kim atıyor? Son bir dakika, acele edelim. Kalemim evde kaldı. Evet Ebu Bekir sendeyiz. Buradaki iş ne Ebu Bekir? Evet, bu cümledeki işimiz ne? Mükemmelsin bu iş. Peki e, nerede kalmış? Nerede bulunuyor bu kalem? Mükemmelsin. Onu da buldum. Peki sana şöyle soruyorum. D'yi çıkartarak cümleyi bir okur musun? Yok, direkt ikisini, yani şu yapıyı çıkartalım ve cümleyi baştan bir okuyalım. Kalemim ev kaldı. Mantıklı bir cümle mi? <laughs> Aynen, sanki kalem ve ev birlikte yaşıyormuş gibi saçma bir cümle çıkıyor. Peki bunun özel adı neydi? Bulunma, süpersiniz. Hal eki arkadaşlar. Bu sayfayı hemen kaydedelim çünkü on sekiz oldu. Birazdan yine bizi atabilir arkadaşlar. Evet, hemen kaydedelim. Üçüncü ders son derste zaten hal ekleri ile ilgili son başlığımız kaldı. Onu da yapıp etkinliklerle devam edeceğiz arkadaşlar.